Bu ara çok yoğunsun.
Evet.
Ela, ben babama gidiyorum. Bu gece orada kalırım.
Babanda mı kalacaksın?
Aylardır görmedim adamı. Özledim. Ha, bu arada Zeynep de ailesine gidecekti. Evde değil. Haberin olsun. Hadi görüşürüz.
Levent'le bir haftadır neredeyse göz göze bile gelmedik.
Öyle mi?
Bir şeyler yemeye gidelim mi, ister misin? Hem biraz konuşuruz da.
Olmaz. Suat'ın yarınki ameliyatına çalışmam lazım. Hah, işte buldum.